Evet arkadaşlar merhaba. Bu on iki dakikalık videoda sizlere e, özellikle trafikte karşılaştığım ve e, uyguladığım taktikleri paylaşmaya çalışıyor olacağım. Biraz kendimden bahsedeyim ben. İki defa bugüne kadar ileri sürüş eğitimi aldım. E, iki bin yirmi birden beri motosiklet sürüyorum. Ama tabii aktif olarak iki bin yedi yılından beri trafikteyim. Yani trafik tecrübem oldukça yüksek. E, bunun üzerine motosiklet tecrübesi edindim ve bununla ilgili size bu videoda ayrıntılı kendi uyguladığım taktikleri yazıyor olacağım. Sözlü bir anlatım yok, yazılı olacak. Sesini açmadan da izleyebilirsiniz videoyu. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yapıcı eleştirilere her zaman açığız tabii ki. Hepinize iyi seyirler ve iyi sürüşler diliyorum.